Sosyal medyayı aktif bir şekilde kullanan Selçuk bugünün anlam ve önemini de unutmadı. Sosyal medya üzerinden sabahın erken saatlerinde yaptığı videolu paylaşımla on sekiz Mart Çanakkale Zaferi ve Şehitleri Anma Günü'nü kutlayarak o dönemin eğitimine vurgu yaptı. Yaptığı videolu paylaşımla herkesin yüreğine dokunan Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk paylaşımında şu ifadelere yer verdi. O yıl okullarımızın mevcudu Çanakkale'de bağımsızlık dersindeydi. Bize bıraktıkları ödevi hakkıyla yapabilmek gayesiyle Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere tüm şehit ve gazilerimizi rahmet, saygı ve duayla anıyorum. Yaptığı bu paylaşımla yetinmeyen Selçuk içinde gençlerin de bulunduğu birbirinden farklı fotoğraf kareleri paylaştı. Paylaşımına fotoğraflar dün hashtag Çanakkale'deki öğrencilerimizden geldi. Karanfilleri şehitlerimizin ebedi istirahatgahına tüm arkadaşlarımız adına bıraktık. Notuyla ulaştırdılar. Umutsunuz, gurursunuz evlatlarım. Şehit ve gazilerimizin aziz hatıralarına rahmet ve minnetle notunu düşmeyi de ihmal etmedi.